Gönül defterinden silmişim seni. Üstünü çizmişim. Arama beni. Sensiz yaşanırmış farkı yok dünden. Ben seni bilmişim. Arama beni. Sevmiştim. Son sözüm yalansız gülüm. Zindana dönüşsün gecem gündüzüm. Ağlaman kızarım duy iki gözüm. Halime gülmüşüm. Arama beni. Dilenci eyledin aşk, dilendirdin. Yeminler ederek çok güvendirdin. Ele sakız ettin, laf söylendirdin. Şifreni çözmüşüm. Arama beni. Adın çiçek olsa alıp koklamam. Yataklara düşsen varıp yoklamam. Devan bende olsa vallahi yollamam. Yürekten silmişim. Arama beni. Kul Mecit'im, taş basarım bağrıma. Düşmüş olsam elim tutma hayrına. Havale etmişim yüce Tanrıma. Duyasın ölmüşüm. Arama beni. Havale etmişim yüce Tanrım. Arama beni. Arama beni. Arama. Şiir Kul Mecit. Seslendiren SernilDestina.